Parçası.
Onu demeyesiniz.
Çekirdek çıtlatıyor yengem.
Hı.
Ha şimdi bize mi çekiyorsun?
Hı?
Arkadaşlarıma çekiyorum seni yengem. Kuzenim de geldi.
Bozulmuş.
Hoş geldi.
Hoş bulduk hayatım.
<laughs> Halasının yanına oturuverdi.
Evet.
Bize çağırıyor arkadaşlar.
Koş gidelim anne, çağırıyorlar.
Gelemem gelemem. İşim var abi, meşgulüm.
Ha, o taraftan.
Ha, karşıdan bağırıyorlar.
Evet.
Aferin bir oldu bu.
Gelin hanım oturuyor.
Merhaba. Karşıdan çağırıyorlar bizi Şaziye abla.
Demin orada ses
Tamam, beni gördükleri gibi.
Bağırıyorlar. Çay burada mı?
Getir.
İçeride mi?
Soğumasın dedim.
Allah Allah. Semaverimiz nerede? Yaksaydık keşke.
Hem ateş olurdu bak sineklere.
Ha.
Sen o her şeyi kapan bir şey.
Arka mutfakta herhalde.
Hastaya o aşağıdakini al.
Tamam.
Bak çek.
Ya bırak yapın şuraya.
Bu çekirdeğe de başladın mı daha bitmiyor.
Evet.
Komar gibi.
Şu güzelliğe bak bak. Görüyor musun?
Komar komar.
Evet, bahçeni çek.
Bahçeyi çektim kaç defa.
Yedi sene değil mi?
Arkadaşlarım bahçemi biliyor.
He?
Yedi sene değil mi?
Yedi ki nasıl yedi kız, öldüm.
Ha, orada ilaç var.
Ha, orada ilaç vardı. Nerededir o ilaç?
Soğanın üstünde.
Sinek mi ısırdı?
Hmm.
Sinek diyor sivri.
Sinek savar. Evet. Oy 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 oy.
O da gidersin ya.
Bir tatlı yırtıyorsun.
Sabah kara bezlemelerimizi yedik. Onları çekmedik.
Evet.
Var onlardan yine.
Hadi olsak ya.
Kara bezleme nedir diyecek şimdi arkadaşlar.
Ha.
Esmer undan yapılan bazlama
Açıklamasını yap.
Kara buğdaydan.
arkadaşlar.
Ah ne güzel oldu kız.
Ay evet.
Demin haki patlıyordu bak.
Çok sıcaktı. Şimdi çok güzel rüzgar esiyor arkadaşlar.
Sıcağında değil.
Bakın ağaçlara.
Sıcaktan da bir alev geldi üstüne aşağı.
Yanaklarını versin.
Oy oy.
Çok güzel esiyor.
Ay boynum.
Fotoğraf değil.
Ne?
Çekiyor.
Hmm.
Gayet doğal işte.
Aynen.
Bizi mi çekiyorsun?
Sizi çekim. Gizli çekim yapıyorum Şaziye abla.
E, yap hadi.
Melek ablayla.
Yapmadım arkadaşlar.
<laughs>
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Kuzenim geldi.
Hoş gelmiş, sefa gelmiş. Evet.
O yerim senin kibarlığını anne. <laughs> Bu da canım yengem.
Sen benim kibar halama bir bakın.
Aa,
Kibar hala.
Evet.
geldiği için çok teşekkür ederim. Çok memnun eyledi beni benim torunum.
Bak bak bak.
Hmm, o zaman bir öpücüğü hak etti.
Allah Allah da seni memnun eylesin. Hep evladım.
Çok
Amin.
Allah seni utandırmasın.
sevişirler <laughs> kendileri.
Amin.
Evet.
Sinek yedi mi yenge seni?
Hmm. Hem de nasıl?
Anlıyorum.
Ben hiç yemedim.
Şu bisküviyi çaya batırıp yemeyi çok seviyorum ben.
Ay anacığım ah.
Ben de öbürüne.
Afiyet olsun.
Dört köşeli.
Kötü mü?
Dört köşe daha şey oluyor ya, şekersiz oluyor.
Hmm.
Daha tatlı.
Rahmetli.
Çifte kavrulmuş.
Evet.
Hı hı.
Eti.
Hı, Ülker.
Et, Ülker mi eti? Eskiden et.
Güneşimiz gitti. Evet ya, doğayı çek.
Rahmetli alır alırdık da.
Yağmur geliyor sanırım.
Benim babam da hanım eli kız, hanım eli.
Oh be, bizi de çeken oldu. Bizi kimse çekmiyordu.
O hanım eli isterdi.
Evet.
Her şeyin, her şeyin en iyisini isterdi.
Hanım eli var.
Alışmış.
Dayım mı?
Ha, hanım eli.
Fındıklı olsun hanım eli.
Onu kudulan alırız hep burada.
Kudi.
Kuti.
Ee, eskiden eskiden
Kudilan alırmış annem. Kudi.
Öyleydi hep kudu.
eskiden gudiydi.
Ülkeri olsun, o ne olsa hep kutulu.
Evet annem öyle alır, doğru.
Oo.
Yaylada bir ağaç vardı böyle evin çatısında. Oraya koyardık onu.
Ha.
Teneke kutuydu değil mi annem?
Hmm.
Aa, arı mı?
Eskiden öyle.
Evet.
Kilo olan olmaz.
Tabii. Gofretler de öyleydi.
Hmm, gofret. Fındıklı bisküvi, normal bisküvi.
Bisküvi. Kilo işi alıyordu herkes. Annem kutuyla alırdı.
Hmm, doğru.
Kuti.
Kudilan, kudilan, kudilan.
Kutuyla.
Annem kudilan alırdı.
Gudidir gudi.
Var mı diyeceğiniz?
Yok.
Şimdi de alsıyor efendim.
Evet, annem perçemleri çıktı. <laughs> Şu önlerini yap.
Dedi ba, dedi ba, kim dedi ba?
Gofretleri de.
Melek dedi ki hala dedi.
Dedi ba dedim sağ.
Hala dedi, berberin, berberin dedi kim dedi.
Ara vermek istersen oradan.
Dedim ki berberin para almıyor benden sağ olsun dedim. Ama dedi ne kadar güzel kesti dedi.
<laughs> Kim diyor?
Ben
Kuaförümüz Şaziye abla.
gerçekten.
Evet.
Ben kestim ya.
Aa, ben vallahi inandım bu.
Ablam kesti saçlarını.
Bak ben de ben kestim inanmıyorum.
Evet. Ablam kesti.
Aa, ben de ne diyorum ona, diyorum ki e diyorum iyiymiş bari diyorum, bizim orada diyorum bu saçı diyorum altı yüz liradan aşağı kesmiyor. <laughs>
<laughs>
Antalya'da.
Evet.
Şu yeşilliği görüyorsun Melek.
Hmm.
Dağın başında nişan, perişanım perişan. Konuşmuştum Şekip'le, bizim sözümüz nişan.
<laughs> Babamı da anne, annemin türküleri.
Aa,
Evet.
<laughs> Erik de yok.
Ne güzel uyduruyor ama.
öldürüyor.
Atma türkü denir burada.
Söyle söyle olayım, söyle dile olayım. O söyleyen dillere yavrum kurban olayım. O söyleyen dillere yarım kurban olayım.
Hmm.
Karardı Karadeniz, sardı dört yanımızı. Bu gaybana sevdalık alacak canımızı. Bu gaybana sevdalık alacak canımızı.
Huy huy huy. <laughs> Annemin türküleri çok. Annem coştu.
Açtım geçiyor.
Kız coşaysın ne bağırıyorsun? Demek ki kardeşim sana benzedi. O türküleri senden o da beceriyor yaptır ama.
Ah benim yarımın gözleri iri iri, korkarım Allah'ım alacak onu biri.
Bak.
Korkarım Allah'ım alacak onu biri.
Görüyor musun yenge?
Kız yaslana yaslana biz kuruttuk eriyor.
Gülümü çektik. Aynı özürlü gibi çıkmış.
Kız yaslana yaslana biz kuruttuk eriyor.
Kim? Sen. Niye, ne olmuş?
Bu dişçinin kızları aynısı küs veriyor.
Tam çektim. Bir taraftan ağzını açtım, bir taraftan...
Bu, bu şekibin kızmayar. O yarım o çıkarsın Celal Bayar.
<laughs> Oraya da nereden gittin?
Ben sana resim attım Melek abla.
Ne bileyim e kız ne bileyim o. Aklıma vurdu böyle bir
Bakalım nasıl çıktı.
Aha döndük ağlamaya.
şeyler.
<laughs>
E ola e ola e kardeş.
Ağlamak yok.
Karın geldi da gideyim.
Ağlamayı beni.
Kızın geldi bir fıs vur diyor. Aldı gideyim. Yani.
Çekiyorum anne.
Anneme da demedim ki anne gidecekler ne diyorsun diye.
Biraz türkü söyledi. Şimdi döndü ağlamaya. Yengem gidecek, annem dertlendi.
Annem annem annem.
Ağıt yakıyor.
Torunun da geldi gideyim gelinin de. Ne diyeceksin olarak gelecekler sana kız.
Yengem gidecek cuma günü. Kuzenim geldi. O da cumaya gidiyor. Annem dertlendi. Demin türkü söyledi yengeme. Şimdi ağıt yakıyor. <laughs>
Tersliyim veremliyim kimse bilmez halimi, kimse bilmez halimi.
Aha döndük yine.
Karanlık çıkıyor bende, niye ki?
Şey karanlık var ya.
Yok yok, şeyini, ışığını açsana. Allah Allah.
Gel gidelim gidelim da biz bil.
Karardım.
Heyledim koyunumu heye gitmeyi, heye heye gitmeyi. O benim sevdiceğim da gelmeyi, köye da gelmeyi, köye da gel.
Burayı da nereden uydurdun?
Kendi de güldü.
Ben sizi güldür. <laughs> Şunların haline.
Ay ne kadar güzeliz biz ayol.
Ay.
Ay sizin güzelliğinizi seveyim.
Çemberimin kulbuna tuzu bağlarım tuzu tuzu.
Kadını susturamıyor.
<coughs> Kören maşallah desin kimin var böyle kızı kimin var böyle.
Ah. Bana mı diyorsun kız? Aa, ki bana da değil bak kendini gösteriyor.
Evet.
<laughs> Ben de övündüm ki annem bana diyor.
Oy dünya yalan dünya, sen böyle mi kalırsın? Kızlar haber yolladı, hangimizi alırsın? Oy dünya yalan dünyada ben böyle mi kalırım? Ben de haber yolladım, o kızın da alırım da birini.
Yani babamın suratı görüyor musun?
Ben de haber yolladım, ne badi alırım ne badi.
Bunları geri çeviremiyorum şey.
Çok seviyorum onu da da
Mesela şuraya basınca ekran sana dönüyor ya.
Dönmesini istiyorsun.
çilveli uşak.
Ee.
Çok seviyorum onu da da çilveli uşak. Eller manda yaparken da sen de yaparsın. Kuşak sen de yaparsın. Eller manda yaparken sen de yaparsın.
Ah.
Kuşak sen de yaparsın. Yarım yarım yürüme da yarım yeni türeme. Kalasın nazlı yarım da ben kaldım vereme, ben kaldım ver.
Of lan of. <laughs> Annem.
Yeminle ben kaptırdım ama kendimi öyle yapıyorum. Ben neler geçiriyorum kafamdan.
Ne?
Gidiyor kafam eskilere. O, of ya, babaannem böyle şey yapar, ona gitti kafam.
Babaannen de yapar mıydı öyle?
Evet, babaannem de yapardı rahmetli.
Babaannen Karadenizli mi? Yok.
Yok böyle o da oranın türkülerine İç, İç Anadolu'da da var.
Daha çok Karadeniz'de var.
Böyle atışmalar olur ya türkülerde abla sazda, o da öyle.
Var mı? Ha.
Babaannem de öyle yapardı.
Hmm.
Atarlı dedeme rahmetli.
Verdiğin şekerleri de yedim
<laughs> Erkenden bıraktı.
Yenge sen de karşılık versene anneme.
güzelim yedim. Verdiğin şekerleri de yedim güzelim yedim.
Ben bilmem.
Bana geldiğin için gülüm çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Bak. Şimdi de güle güle diyor ona.
Ay nasıl da güzel uyduruyor. Evet şimdi de güle güle de.
Diyemem, onu diyemem.
Ona dili varmıyor.
Bırakıyorum
<laughs>
Dersin dersin.
Ay arkadaşlar biz köyde kapıda böyle annem bize türküler atıyor, maniler.
Ne yapacak? Başka bir şey yapamam.
Arada bir ağlıyor, dertleniyor, ağıt yakıyor. Bugünümüz böyle hava karar.
Oh.
Ayağım bozdu arkadaşlar.
Ay çok güzel etti.
Ayağım bozdu. Zehracığım, Zehra Fırıncı, ayağım bozdu bu sefer. Esed'den bozdu.
Verin bana kazmayı da şu çümeni kazayım.
Aha, annem çoştu gene.
Verin bana kazmayı da şu çümeni kazayım. Boğazının altına gülüm gel maşallah
Bak. Bak, bak.
Ya.
yazayım, gel maşallah ya.
Gülüm yengeme laf.
Ya.
Bak sana maşallah dedim.
Bak size ne güzel anılar bunlar.
Boğazının altına diyor gel de maşallah yazayım.
Ay, merdiven şekerleri dayadım güzelim yadım.
Görüyorsun ezmiş toprak.
Emek gülümcüğüm da karşılıklı diyelim karşılıklı.
<laughs> Orayı uyduramadım gülüm melek.
Uydurdum da şarkı melek diyeceğim da. Külüm, külüm şarkı.
Ay Allah.
Melek diyeceğim.
<laughs>
Ay.
Ey Allah. Pastonu da elinde, kucağında.
Şimdi yağmur hepimizi bir şurada bir ıslatacak.
Evet, ısla.
Kaçarız arkaya.
Yağmur yağ yağmur yerlere tane tane kız alacağım seni başına vura vura.
Bak oraya da bir şey dedi. Ama bayağı ayağım bozdu ha.
Evet.
Ayağım bozdu yenge.
Oh ne güzel oldu. Hava bozdu be. Ha. Niçin böyle konuşuyor konuşuyorsunuz da böyle çağıracağını?
Hayır, ayağım bozdu.
Ay ne kadar da güzelmiş be.
Oh. Serin serin vallahi.
Annemin kibarlığı.